Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Shiba'nın ve Bone'un yükselişine değineceğim arkadaşlar. Shiba'nın ve Bone'un yükselişinde elbette ki Shibarium'un etkisi oldukça büyük. Uzun zamandır beklenen bir katman 2 projesi aslında Ethereum'un işlem hızının yavaşlığına ve işlem ücretlerinin yüksek olmasına bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Shibarium'da yaşanan gelişmelerin ardındansa Shiba'da ve Bone'da çok ciddi bir yükseliş yaşandı arkadaşlar. Bu videoda biraz size Shibarium'un mantığından bahsetmek istiyorum. Sonrasında da Shiba'da ve Bone'da neden bu tarz bir yükselişin yaşandığını sizlere dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Girişi çok da uzatmak istemiyorum. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Girişte de bahsetmiş olduğum gibi bu videoda Shiba'ya ve Bone'a değineceğiz. Shiba'nın ve Bone'un yükselişinin arkasındaki en büyük etken olan Shibarium'a değineceğim. Sonrasında da SHIB için ve Bone için yükseliş acaba devam edecek mi gibi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi şimdi başlayalım. İlk olarak biraz Shibarium'a değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Shiba Inu en büyük meme coinlerden bir tanesi. Değere dayalı bir girişim olma yolundaki en büyük blok zinciri projelerinden biri haline geldi. Ancak bu Shiba'nın Ethereum gibi eski protokollere daha az bağımlı hale gelmenin yollarını araması gerektiği anlamına geliyordu. Bu nedenle de uzun zamandır beklenen katman 2 çözümü, yani Layer 2 blok zinciri çözümü olan Shibarium geliştiriliyor arkadaşlar. Shibarium'un ana mantığına baktığımız zaman Shibarium kendi başına aslında bir blok zinciri değil, Ethereum'un üzerinde çalışan bir blok zinciri katmanı. Yani buradaki fikir Shibarium'un SHIB işlemlerinin büyük bir kısmını üstlenmesi ve böylece yalnızca Ethereum'a bağlı kalmaması arkadaşlar. En büyük amaçsa Ethereum ağının yavaş ve yüksek işlem ücretlerine tabi olması arkadaşlar. Shibarium'u bir çözüm olması amacıyla geliştiriyorlar arkadaşlar ve düşük işlem ücretleriyle hızlı bir şekilde işlemlerini gerçekleştirmeyi amaçlıyorlar arkadaşlar. İnsanların kafasında farklı soru işaretleri oluşabiliyordu. Özellikle Shiba ekosisteminde birden fazla token olduğu düşünüldüğünde Shiba Inu'nun büyümesi kafa karıştırıcı gelebiliyordu. Ancak bu konuyu geçtiğimiz günlerde daha kavuşturdular ve Shibarium'daki ödeme yöntemi olarak sadece Bone'un kullanılacağını açıkladılar arkadaşlar. Bu da Bone'un yükselişinde önemli bir sebep olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Shibarium'un genel olarak mantığıyla ilgili burada bir metin paylaşmışım. Ethereum'un sorunlarına baktığımız zaman az önce de belirtmiş olduğum gibi düşük verimli olması, yüksek gaz ücretlerinin olması ve işlem ücretlerinin oldukça yüksek olması arkadaşlar. Shibarium'un getireceği çözümlere bakacak olursak da daha yüksek verim getirmeyi amaçlıyor. Yani Shibarium'un ana hedeflerinden bir tanesi ekosistemin kullanıcıları için verimi arttırmaktır. Şu anda piyasadaki çoğu katman 2 çözümünün en büyük değer tekliflerinden birisi konumundadır. Daha düşük işlem ücreti vaat ediyor. Beklenti Shibarium'un gaz ücretlerini ihmal edilebilir hale getireceği, hatta belki de ortadan kaldıracağı yönünde. Daha spesifik olarak gelirleri Shiba'yı yakmak için kullanılacak olan daha küçük işlem ücretleri alınacaktır şeklinde paylaşılmış.
Bunun dışında token yardımcısı olması bekleniyor. Token yardımcı programı. Shibarium'un bir diğer kritik rolüne baktığımız zaman sunulan bilgilere göre katman 2 çözümünün SHIB için bir yakma mekanizması olacağı arkadaşlar. Bunu zaten az önce belirtmiştim. Coinlerin piyasaya sürülmesinden bu yana toplam arzın %40'ından fazlası yakıldı. Ancak hala dolaşımda çok fazla SHIB token bulunduğu için arkadaşlar bu tarz bir çözüm bulmuşlar. Bunun dışında merkeziyetsiz uygulamalar için hızlandırıcı olması bekleniyor arkadaşlar ve son olarak da Metaverse ile ilgili gelişmeler yaşanacağı bekleniyor arkadaşlar. Shibarium'un coin'i olaraksa BONE açıklanmıştı. Bunu zaten az önce girişte sizlerle bahsetmiş oldum. Kısaca burada Shibarium'u bir özetleyeceğim. Sonrasında da haberimize birlikte bakacağız. Özetle Shibarium, Ethereum'un düşük işlem hızını ele almayı amaçlayan Shiba Inu için yaklaşan ve uzun zamandır beklenen bir Katman 2 blok zinciri çözümü. Shibarium'un amacı bir metaverse, bir merkeziyetsiz borsalar ve blok zinciri oyunlarıyla tamamlanan Shiba Inu ekosistemini inşa etmek için temelleri atmaktır. Son olaraksa Shibarium bir süredir geliştirilme aşamasında ancak halka açık sürümünün yakında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bununla ilgili Shibarium geliştiricileri de zaten açıklama yapmıştı. 2023'ün ilk çeyreğinde Shibarium'un çıkması bekleniyordu. Şimdi Shib'in ve Bone'un yükselişindeki sebebe bakacak olursak arkadaşlar, Shibarium Beta hakkında bir giriş makalesi yayınlandı ve lansmanın çok yakında gerçekleşeceği müjdesini verdi arkadaşlar. Twitter üzerinden yapılan bu açıklamaya baktığımız zaman Layer 2 projesi olarak geliştirilen Shibarium platformunun beta sürümünün piyasaya sürülmek üzere olduğu bildirildi. Burada Shibarium'la ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar ve son olarak da Bone'un Shibarium'un yerel varlığı olacağı tekrardan yazılmış. Zaten ben bunlara değinmiştim arkadaşlar. Özellikle bu açıklamanın yapıldığı dönemden bu yana Bone'da çok ciddi bir yükseliş yaşamış durumdayız. Ekibin son olarak bu beta sürümüyle ilgili yayınlamış olduğu makalenin sonrasındaysa SHIB'de ve Bone'da çok ciddi bir yükseliş yaşandı arkadaşlar. Son 24 saatte SHIB'de %6 civarında bir yükseliş yaşanmış. Baktığımız zaman son bir haftadaysa %18,5'lik bir yükseliş yaşanmış. Bone arkadaşlar çok daha büyük bir talep gördü ve son bir gün içinde %12,5'lik bir yükseliş yaşamıştı. Burada da gördüğünüz üzere anlık olarak 12,4'lük bir yükseliş yaşamış durumda. Hatta daha fazla yükseldiği dönemlerde olmuştu. Sonrasında fiyatında ufak bir düşüş tekrardan yaşandı arkadaşlar. Ben Bone'un önünün Shibarium'un piyasaya sürülmesinin ardından çok fazla açılacağını düşünüyorum. Özellikle ödeme yöntemi olarak kullanılacağı için oldukça fazla kullanılacağını ve yatırımcısının artacağını düşünüyorum. Shiba Inu'ya baktığımız zamansa son bir günde %2,27'lik bir yükseliş söz konusu arkadaşlar. O da yine günün erken saatlerinde çok ciddi bir yükseliş yaşamıştı. Ardından maalesef ki bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Ancak özellikle Shibarium'la birlikte SHIB token'da ve Bone token'da çok ciddi yükselişler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Sizler de lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Shibarium'un gelişiyle birlikte sizce SHIB'in ve Bone'un geleceği ne olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben şahsen Shibarium'un gelişiyle birlikte çok ciddi yükselişler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim genel olarak Shibarium'la, Shib'le ve Bone'la ilgili anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sizler de bu içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca destek olmak için videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.